Bu ne hal Cuma? Kamyon mu geçti üzerinden?
Şimdi babacığım, size baba diyebilir miyim? Babaların babası. Babacığım bunun orijinali aslında kedi değil miydi be ya? Tavşan mavşan, siz angora işine mi girdiniz acaba? Onda büyük para var diyorlar. Doğruysa iyi valla. Tamam. Şimdi o yani orijinalini tercih etmiyorsanız o da zevkiniz tabii. Yapacak bir şey de yok. O, o, o. Siz hani demiştiniz ya, yani başınızdan kaza geçtiğinde hani hayatınızı kurtardığımda dile benden ne dilerseniz demiştiniz o gün böyle. Hatırladınız değil mi? Sizden iki fedai diliyorum ben be ya.
Başka şey istese de ne yapacağım fedaiyi?
Başka şey mi istiyorum ya? Ne yapacağım feda başka? Başka bir şey mi istiyorsun ya? Yok be ya, fedai. Ben, ben fedai istiyorum iki tane. Görmedin mi esnaf ne hale çevirdi beni?
Ha, hayati mesele mi var? Bu adamlar sana düşman mı?
Artık bir durum bu, o adamlar benim düş... Artık ben onlara düşmanım be ya. Artık onlar benim düşmanım. Görmüyor mu halim be ya? Benim imajım falan mahallede ben artık yürüsem yürüyemem. İmajım ne oldu benim be? Benim ekmek paramla oynuyorlar be. Babacığım ekmek paramla oynuyorlar Allah belanı versin ya. Bunların kulaklarını çekmek lazım yani. Asılacağım öyle cart diye eşek kulağı yapıncaya kadar onları çekeceğim. İntikam şart be ya.
Tamam, tamam. Bu iki adam bundan sonra sende.
Eyvallah baba. Büyüksün vallahi. Gerçekten be ya.
Çocuklar, Cuma ne derse yapın. Ama abartmayın fazla ha. Bundan sonra onu baba bilin. Ama abartmayın. Cinayette gelmeyin karşıma.
Cinayetler cinayetler. Yok o kadar uzun boylu değil be ya. Olur mu öyle şeyler? Bunlar benim artık evlatlarım öyle mi? Babayım ben de ya. Şu genç yaşımda bana bana ruhunu tattırdığınız için ayrıca çok teşekkür ederim. Ne yapalım biz gidelim o zaman. Ben izninizi rica ediyorum. Hadi bakalım. Arabanın anahtarlarını aldın değil mi? Hadi bakalım, görüşmek üzere. Takipleyin lan beni. Hey! Gel bakalım canım buraya sen. Sikiniz gelin bakalım.
E yine hey ulan.
Ne iş lan? Ha? Biz sana ortalıkta görünme demedik mi? Ha? Ata ağızlı.
Çübeçi, hey! Ağır olun bakalım. Bundan sonra mahallenin raconu benden sorulur, haberiniz olsun. Tamam mı? Değil bana böyle yan gözle bakmak, fıske falan vuranın vallahi acıyorum haline ha.
Allah Allah bak sen ee?
Cuma ertesi yasalarını bildiriyorum. Bir, her türlü racon tedavülden kalkmıştır, haberiniz olsun. İki, benim en ufak kılıma bile zarar veren çok ağır bir şekilde cezalandırılacaktır, haberi olsun. Eğer buna uymayanlar olursa sanmıyorum hiç uyarılmadan cezalandırılacaktır. Ayağına bizzat sıkılacaktır.
Sıkarız.
Sıkarlar.
Vay, vay, vay. Miroğlu kanunları ha? Kardeşim, yani severim ama ilgilenmem. Anlatabiliyor muyum? Sen ne ara bitirim oldun be anam?
Anamlı babamlı konuşmalar bayramda bile sormazsın anam babam. Ne oldu sana be ya? Ha? Senin dilin fazla uzamış bakalım. Sela. Tutun bakalım şunun bir rot balansına bakalım.
Lan.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Şş, hayır, alo. Dur lan, dur.
Lan!
Hop, hop, Cuma, Cuma, Cuma.
Ne oluyor oğlum?
Bağırma lan, bağır.
Lan!
Bağırma lan, bağırma lan.
Aa! Lan!
Bağırma lan.
Aa!
Bundan sonra Cuma Usta'ya laplup yapan var ya.
Aa!
Yürüyün gidin lan.
Lan sen görürsün lan. Sen görürsün lan.
Hadi bakalım görev bölgelerinize. Hadi.
Oo. Lan Cuma. Tut. Silah çıktı, mertlik bozuldu. Gelsenize lan silahsız lan.
Gir içeri lan, gir lan, gir, gir, gir içeri, gir.
Sen de gir lan içeri. Kapa bakalım dükkanı. Tatil. Bugün mahalle tatil. Bu racon meselesine tam olarak benim kafam basmıyor ama ben klasiklerden giriyorum. Tuzsuz Deli Bekir gibi giriş yapacağım. Okey, uyar mısın? Hadi bakalım. Eee! Havada uçan, karada kaçan, anasının koynundan kız kaçıran. Var mı lan bana yap bakan? Hey!
Lan manyak mısın oğlum? Ne bağırıp duruyorsun mahallenin ortasında? Opera mı zannettin burayı?
Bağırırsam ne olacak be ya?
Vallahi bu takunyayı senin kafana çaktım mı görürsün ha.
Öyle mi ya?
Yani ba bağıracaksan gel hamamda bağır. Oranın akustiği daha iyi ya. Gel, gel kurna başında bağır gel.
Hadi bakalım. Hadi sen mekanına o kurnaları güzelce yıka sil. Hadi bakalım. Hadi. Şşt, Miço. Bundan sonra folluğa düşen ilk yumurta benim, sıcak sıcak yiyeceğim ben onu. Selo. Demliği ilk açtığın çayı bana vereceksin her gün. Cilalı. Bundan sonra ayakkabılarım pırıl pırıl olacak. Bu ne hal böyle be ya? Zehir. Sebzenin meyvanın en organiğini bana ayıracaksın, tamam mı? Bundan sonra herkes bu yüzüğü öpecek, beyat edecek. Anlaşıldı mı lan? Hey!
Lan Cuma, ne anırıp duruyorsun lan çarşının ortasında?
Anırmıyorum be ya. Racon kesiyor. Bundan sonra mahallenin raconu benden sorulur. Bu yüzüğe biat etmeyen esnaf artık ekmek yiyemez, haberiniz olsun.
Oğlum yüzükle racon kesilmez, nikah kıyılır. Benim asabımı bozma. Buradan bir çakarım sana yeri öpersin vallahi ha.
Ne oluyor ya? Şşt, yeri öptürün bakalım şuna bir. Meraklı madem bir kendine gelsin. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Mevzu yüzük mü? Aa, al bende de var yüzük. Bak, bak. Hatta ben bunu arada bak böyle döndürüyorum. Ne oluyor? Bu yüzük böyle içeri dönüyor. Böyle içeri böyle döndürüyorum, böyle yapıyor. Hadi! Oğlum dua edin bak yeni doğmuş bebeğim var. Yoksa ikinizi de komaya sokardım burada ha.
Patronuma da söyle gelsin alsın bunu benden. Hadi.